Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden yeni paylaşımları sizlere aktarıyorum. Yalı Çapkını ile ilgili Mert Ramazan Demir karavandan inerken prova çalışması için hayranlarına böyle yakalandı arkadaşlar. Güzel bir videoyu sizlere aktardım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını hayranlarını, Yalı Çapkını'nı sevenleri kanalıma bekliyorum. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem gelişmeler olacak arkadaşlar. Yeni paylaşımlarımız olacak. Güzel görüntülerimiz olacak arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazmayı sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.